E, ve gruptan çıktı.
Valla Schneider e, final oynama ihtimali var dedim.
E,
Bugün iyi oynadılar. Söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Business Cup T V'den herkese merhaba. Bir elli birinci dakika programıyla daha karşınızdayız. Business Cup'ta çeyrek finaller bugün oynanan maçlarla tamamlandı. Hemen skorlarla başlayayım. Yine Buğra Hocam var bu arada. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Fırat. İyisin.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür maçları bitirdik, çeyrek finaller. Güzel geçti. Bakalım ne olacak? Sen skorları bir söyle, yorum yapalım ona göre.
Skorları verelim hemen. Ee, ilk, günün ilk maçı C M S Lise Aerospace'ti. beş üç Lise üstünlüğüyle sonuçlandı. Günün ikinci maçı Kristal Yağları Çamlı Pınar Balık'tı. Çamlı Pınar Balık geçen sezonun şampiyonu Kristal'i beş ikilik skorla geçti. Günün üçüncü maçı Akzo Nobel Gates Tekpol arasında oynandı. Çekişme vardı maçta. üç ikilik skorla sonuçlandı ve günün son maçı Norm Civata Esbaş maçı. Norm Civata taraftarına desteğiyle yedi üç galip ayrılmaya başardı maçtan. Bugün otuz gol oldu. Hocam beraberlik yok. Ee, uzatmaya giden maç yok.
Beraberlik çeyrek finalde çıkmadı.
Çeyrek finaller tamamlandı. Yarı finaller belli oldu. Artık önümüzdeki hafta yarı finaller C M S Lise maçıyla başlayalım hocam.
Başlayalım. Ee, güzel karşılaşmaydı. Sıcak havanın etkisi vardı. Oyuncular biraz ondan da etkilendi. Lisi oyunu force etti. Ee, C M S yılmadı ama yani son noktayı, ölüm vuruşunu Lisi yaptı.
Evet.
Adını yarı finale yazdıran ilk oldu.
Hı hı.
Lisi iyi gidiyor. Yarı, onlar finalde de hedefleri. Ee, yarı finale geldiler. Artık çok güçlü rakipler var karşısında.
Evet.
Yarı finalde Norm oynayacaklar.
Hı hı.
Çok çok zorlu bir maç.
Hı hı.
Ama Lisi e, gücünü biliyor. Rakiplerini çok küçümsemiyor. Çok e, istikrarlı futbol oynuyor. Hani final oynarsa şaşırmayacağım.
Hı hı.
E, C M S de iyi mücadele etti. Final dediler. Bu sene olmadı. Belki seneye olacak inşallah. Bakalım artık onlara da.
Bu, bu arada hocam, e, geçen hafta yaptığın tahminlerin dördü tuttu.
Teşekkür ediyoruz onlara da.
Sana artık Ahtapot Buğra mı desek? Ahtapot Pol vardı, hatırlarsın.
Ahtapot golü hatırlıyoruz. Hatta ben Almanya seyahatimde e, bulunduğu kente gittim.
Evet.
Gördüm Ahtapot'u da yani bana bir benzerliği yok Ahtapot'un. Demesen iyi olur.
Hocam tabii ki yok benzerliği de hani bu skorları bilme, e, açısından söylüyorum ben.
Belki olabilir. Yani sen öyle diyorsan vardır bir bildiğin.
Öyle benzetme yapabiliriz hocam.
Bir pol diyebilirsin bana o zaman.
Pol diyeyim o zaman hocam, tamamdır.
Tamam.
E, Kristal Yağları Çamlı Pınar Balık maçı günün ikinci maçı. Çamlı yoluna devam ediyor. beş ikilik skorla geçti. Kristal totem yaptı yine senin deyiminle ama olmadı.
Tayfun Hoca'yı göremedim ben yine. Ee, ne yaptı? Gelmedi yine. Totem yaptı da totem tutmadı. Ha, geçen hafta dedim ama yani şimdi güç dengeleri var ortada.
Bu sefer tutmadı evet.
Ha, bu arada şimdi maç iki sıfır Çamlı öndeydi. Kristal yılmadı, iki iki yaptı ama kırmızı kart. Oyunun kırılma anı. Biraz daha temkinli olman lazım bu konularda. Şevki özellikle çok iyi bir oyuncu da. Hani tabiri caizse derler ya, takımı yaktı.
Hı hı.
Yani pozisyon icabı bir hareket yaptı ama kırmızı kart yedi, üç iki oldu. beş iki oldu, maç bitti. Son şampiyon yarı final yine.
Aynen öyle.
Kristal çok üstüne koydu. Seneye biraz daha takımı güçlendirirse iddialı takımlardan biri olacak turnuvada.
Seneye, seneye turnuvanın en iddialı ekiplerinden biri olur bence de.
Bana da öyle geliyor. Yani üstüne koyarak gidiyorlar sonuçta. Seneye yarı final oynasalar onlar için yine iyi. Bakalım ne olacak, kadroda bir revizyona gidecekler mi? Onu merakla bekliyorum. Çamlı İsmail kırmızı yedi.
Hı hı. Ki çok da doğru bir karardı bence.
Çamlı için büyük, ya doğru karar şimdi. Kararda bir şey demiyoruz ama yani takım onun oynamaması için, oynamayacağı için üzüldü. Büyük eksiklikler yaşadı defansta.
Hı hı.
İsmail takımın en önemli oyuncularından biri. Ama yine İsmail de yerini doldurur sonuçta. Şampiyon bir takım yani.
Tabii ki.
Biri çıkar biri girer. Yani bir oyuncunun üzerine de kurulmaz bir kadro.
Aynen öyle.
Bakalım ne olacak? Rakip Akzo Nobel. Geçen senenin e, rövanşı.
Rövanş alacak, evet hocam.
Geçen sene çok inanılmaz bir maç vardı. bir sıfır bitmişti.
Ona tekrar geliriz hocam değerlendireceğimiz zaman.
Tamam. Kristal'e teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ayaklarına sağlık.
Centilmenliklerinden dolayı da.
Umarım seneye de aynı futbolu sergilerler.
Ee, üçüncü maçla devam edelim hocam. Akzo Nobel, Geçsek Boy. Akzo üç sıfır öne geçti. Sonra bir rahatlama mı oldu?
Rehavet, rehavet oldu.
Rehavete kapıldılar. üç iki oldu ama Yesek Bol üçüncü golü bulamadı.
Ya Gates iyi takım zaten. Ee, kötü takım değil. Hani Akzo'ya yakın bir takım. Bazı kırılma anları yaşadılar maç içinde. Çok basit de goller yediler. Yani son dakikada üç iki yaptılar ama onlar yeterli olmadı. Akzo emin adımlarla gidiyor. Ya Akzo'da şöyle bir şey var. Ee, oyuncu bakımından, kişisel yetenekler bakımından turnuvanın en iyisi. Kişisel yetenekler bakımından ama e, bazı takımlar vardır. Kişisel yetenekleri ön plana çıkar ama geriye düştüğü zaman e, takım oyunuyla çıkamazlar ama Akzo onu da çözdü.
Hı hı.
Yani şu an e, turnuvanın en ciddi favorilerinden biri haline geldi. Yarı final.
Sen de zaten sürekli söylüyorsun favori.
Yani Akzo beğendiğim takımlardan biri. E, Gates yine şanssızlık yaşadı final maçlarında. Geçen sene yarı finalde elenmişlerdi. Bu sene çeyrek finalde. Hatta kaleci Atilla buna bir çözüm bulalım. Biz yarı final, çeyrek final falan oynamayalım dedi. O da bir espri yaklaştı olaya.
<laughs> Evet.
Gates'in de ayağına sağlık. Umarım onları da seneye aramızda görürüz tekrardan. Ee, maçlarını izlerken çok keyif aldığım takımlardan biri Gates Tek'ti.
Evet. Günün son maçı da büyük bir taraftar desteğiyle Norm Civata.
Beklenen bir şeydi zaten.
Evet, Esbaş maçı. Esbaş'tan da taraftarlar vardı. Norm'dan da vardı. Ee, Norm çok güzel bir oyun sergiledi. Domine etti oyunu adeta. Ee, yedi üçlük skorla kazandı hocam.
Handikap olur dedim.
Öyle demiştin değil mi?
Handikap olur dedim yani sonuçta şimdi Espaş'taki geçen seneki havayı alamadım ben bu sene zaten. Ee, bir iddiam da vardı. Ee, Espaş şampiyon olsun bikini giyerim dedim.
Bugün hazırlıklı gelmişler bir de hocam sana.
Ya hazırlık gelmiş de şimdi ortada bir gerçek var. Şimdi Norm üstün takım ondan. Norm galibiyetiyle bikiniyi sandığa koydu.
<laughs>
Başka bahara erteledi artık. Onlar da bikini getirmiş yanında falan da.
Öyle duydum ben de, evet.
Yani çok erken davrandılar ya. Biraz e, bekleselerdi keşke.
Doğru diyorsun. <laughs> Evet. Bu arada e, Norm röportajına uzanacağız şimdi. Seninle ilgili açıklamaları vardı Ali Başkan'ın.
Onu bir izleyelim.
E, izleyelim.
Bakalım neler demiş, merak ettim.
Sen de bir izle.
Tamam.
Onun üzerine konuşmaya devam edelim.
Çok güzel bir maç oldu. Futbolcularımı tebrik ediyorum bu güzel mücadelesinden dolayı hepsini. Yarı finale adımızı yazdırdık. Bundan sonraki hedefimiz final. Finale de alıp İzmir şampiyonu olmak istiyoruz. Hedefimiz en başından beri buydu. Bizi yalnız bırakmayan bütün futbolcu arkadaşlarımıza, taraftarımıza, yöneticilerimize, idarecilerimize buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Aynı zamanda buradan Buğra Hoca'nın yanında olduğumuzu, e, mahkemede de onu desteklemek için bütün tarafları toplayarak önünde, mahkeme önünde gerekirse gösterilerimizi yapmaya hazırız. Cem Bey'e de buradan bilgisi olsun, ona göre gelsin, hazırlansın. Kimseyi biz burada yedirtmeyiz. Kupayı İzmir'de bırakacağız. İstanbul'a vermek gibi bir niyetimiz yok.
Evet hocam.
Valla geçen hafta C M S arkamızdaydı.
Gördüğün gibi.
Bu hafta Norm arkamızda. Artık Cem Durul bunu da izleyecek.
Bu arada ben buradan rejiye seslenmek istiyorum. Ee, Cem Bey'i bu hafta programa bağlayacaktık. Ee, programdan önce programdan önce bir iki kere aradık.
Valla bir arayın. Bir arayın. Bir konuşmak istiyorum Cem Bey'le artık.
Ee, açmadı.
Açmadı mı?
A- açmadı.
E normal.
Ee, şu anda da arıyor arkadaşlarım. Bir saniye. Evet, şey kapalıymış telefon.
E ne olacaktı? Ne bekliyordun? Bir de telefonumu açacaktı şu an.
Hani ben bağlanmasını bekliyordum.
Açamaz ki, mümkün değil yani. Bak. Tahminlerimi yapıyorum. Bunlar bunlar olur diyorum. Hepsi çıkıyor. Hani Korku İmparatorluğu, hani sallamasyon. Cem Durul bu dakikadan sonra telefon değil. beş yüz metre yanından geçemez ya. Ha bu arada mahkemede verdim.
Evet.
İşlemler de başladı.
Başladı mı hocam?
Muhtemelen kağıt da eline ulaşmıştır zaten.
Hı hı.
Yakın zamanda mahkemedeyiz de yani bir futbol bilen de bilmeyen mahkemede karşılaşacak. Ona üzülüyorum şimdi. Cem Durul gram futboldan anlamadı. Artık ortaya çıktı. Benim anladığım ortaya çıktı.
Hı hı.
İzmir'e de gelemez. Türkiye şampiyonası İzmir.
Gelirse hocam ne olur?
Yani ben onun yerinde olsam gelemezdim.
Gelirse o...
Yani utanırdım, gelemezdim. Ben olsam gelmezdim.
Ya biz de aradık hani bağlanır diye ama.
Hani telefonda atıyordu tutuyordu.
Evet.
Hani futbolu bilmiyorduk. Dört tahmin yaptık.
Biraz öyle oldu galiba.
Dördün dördü tuttu.
Dörtte dört.
Norm handikap olur dedik.
Olur.
Dört handikap oldu. E daha ne olacak? Daha neyi açıklayayım yani?
Doğru. Doğru diyorsun hocam.
Yani her şey ortada.
Bu arada hocam geçen hafta İstanbul'da yapılan elli birinci dakika programında Nalbant ve Hebun sana destek verdiler. Yine bu konuda. Onlar da İstanbul'da olmasına rağmen sana de- destek verdiler.
İzledim.
Ama ben bir parantez açmak istiyorum burada. Ee, bana bir yüklenme olmuş, gördün sen de.
Gördüm.
Ee, Nalbant tarafından.
Orada biraz orada biraz üzüldüm.
Evet, ben de sinirlendim.
İnceden de sinirlendim.
Ben öncelikle söylediklerine cevap vermeyeceğim Nalbant'ın. Çünkü benim ismimi öğrenecek, ondan sonra konuşacağız.
Evet, Rasim dedi sana.
Evet, bana Rasim dedi. Ee, ben hani aynı meslekte çalışıyoruz. Ben onu biliyorum ama o benim ismimi bilmiyor. Bu hoş bir durum.
Valla Fırat'cığım şöyle söyleyeyim sana.
Bilerek yapmış da olabilir.
Nalbant sever böyle şeyleri. Ee, prim yapmayı sever böyle şeylerden. Nalbant'ı ben yıllardır tanırım.
Ee, şunu söyleyeyim. E, seni eleştiriyorlar da sen olmadan ben program yapmam.
Teşekkür ederim hocam. Aynı şekilde düşünüyorum ki ben de hani Cem Bey'e destek vermedim orada.
Sen yanımda yoksan ben program yapmam yani.
Ben moderatör olduğum için e, tarafsız durmak zorundaydım.
Zaten destek verdiğini düşünseydim ben şu an burada olmazdım.
Aynen öyle hocam. Ama hani İstanbul başka türlü mü izliyor? Na- nasıl izliyorlar? Bilmiyorum yani.
İstanbul, İzmir'in futbolu yanında onlar artık bir yere böyle sallayalım da İzmir'in futbolunu düşürelim havasındalar da mümkün değil.
Ben, ben de
Ben ne dedim? İstanbul, İzmir arasında dengeler var.
İstanbul merkez olabilir ama e, İzmir'i de yabana atmamaları lazım.
Ya merkez olabilir de İzmir, İzmir farklıdır. Havası çarpar adamı. Dikkat etmek lazım.
Doğru diyorsun hocam. Teşekkür ederim e, yanımda olduğun için ayrıca.
Ne demek, her zaman.
E, önce tekrar söyleyeyim. Nalbant benim ismimi öğrenecek. Sonra e, bazı şeyleri konuşuruz. Öyle diyelim.
Öyle de bir, zaten bunu izledikten sonra e, pek konuşacağını sanmıyorum ben Nalbant'ın artık.
Umarım, ben de beklemiyorum da bakalım göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz hocam.
Bakalım onu bir görelim de merak ettim ben de ne cevap verecek Nalbant'ın.
Evet. E, yine çarşamba günü belli olur her şey. Hocam tekrar maçlara dönelim.
Dönelim maçlara, biraz uzaklaştık yine.
E, evet. Maalesef yani oluyor böyle şeyler. Bizim elimizde olmadan oluyor.
Ama bunlar şimdi benim e, sevmediğim şeyler. Fırat'cığım şimdi ben böyle oradan bize anlamsız eleştirilerle falan bizim programı yıpratmaya çalışıyor bazı insanlar da.
Evet. Evet, evet, evet.
E, bizim kalitemiz ortada artık. Biz e, La Liga olduk. Onlar P T T birinci Ligi. Dengeler var arada, bazı farklar var. Bunu da herkes gördü.
Doğru diyorsun hocam.
Ben artık başka bir şey demeyeyim bu konu hakkında. Zaten artık anlayan anlar, anlamayan da artık ne yapayım yani, zorlama anlatayım. Onu da bir şey demeyeceğim artık.
Doğru diyorsun hocam. Yarı final maçlarına geçelim. Ee, bu arada aynen.
Geldi yarılar. Artık Final Four.
Aynen öyle. Tekrar hatırlatalım. Önümüzdeki hafta maçlar cumartesi günü yapılacak. beş buçuk, altı buçuk, altı buçuk, yedi buçuk saatleri arasında.
Beş buçuk, altı buçuk. Doğrudur.
Ee, yarı final mücadeleleri Norm e, Lisi ile eşleşti.
Lise ile oynuyor Norm. Altı buçukta o maç.
Ne olur sence hocam o maç?
O maç ne olur? Ee, şu günkü, bugünkü futbolları izledim. İkisini de. Ee, Norm handikap yapar.
Yine iddialı açıklamalar hocam.
Norm handikap yapar. Al notunu sen oraya.
Notlarımı alıyorum ben. Aynen Norm handikap.
Norm handikap yapar.
Neye güvenerek söylüyorsun hocam bunu?
Ya şimdi Lisi taraftar desteği bir kere aldın arkaya.
Taraftar desteği mi? Oyun anlayışı mı?
Yani taraftarla gidiyor. Ha şöyle bir şey de var. Norm iki farklı yere düşsün. Taraftar olumsuz etki de yaratabilir.
O da var.
O da olabilir.
Baskı da olabilir.
Ama Norm ona izin vermiyor. Norm koparıyor maçı.
Evet, bugün bugün gördüğümüz gibi.
Norm koparıyor. E, Norm bugün bugünkü futbol oynarsa hele ki Lisi diğer maçta handikap yapar. Hani hep böyle handikap diyorum ya, bir gün bir yerde yanılacağım ama Lisi maçında mı olacak artık bilmiyorum da. Yani ondan da biraz tereddütlüyüm yani.
Anladım.
Lisi beni yanıltabilir. Ama şu bugünkü futbollarla Norm handikap yapar.
Aldık notumuzu. Bakalım haftaya neler gösterecek.
Göreceğiz haftaya. Biz buradayız.
Aynen öyle. Ee, diğer bir yarı final mücadelesi Çamlıpınar Balık Akzo Nobel. Bu da artık yarı finalin en önemli maçlarından biri.
Vallahi yarı finalin önemli maçı. Geçen senenin rövanşı ama Çamlı'da İsmail yok. Ee, büyük etken olacak.
Evet.
Ee, Akzo Nobel geçen senenin mağlubiyetini e, Bilerek sahaya çıkacak. Çok temkinli takımlar. E, Gentleman de bir takım. E, Çamlıpınar gibi aynı, o da öyle. Ama bu sene bu sene Akzo kazanır ya.
Sen zaten en başından beri Akzo deyip duruyorsun hocam.
Bu sene Akzo alır, Akzo alır. Hatta çok iddialı konuşayım mı?
Konuş hocam.
Akzo da handikap yapar.
Bu hakikaten iddialı oldu ama hocam.
Handikap oynayan kazanır iki maça da.
Nerede oynayabilirler hocam?
Tribünde oynayabilir. Bir yerlerde oynayabilir, o problem değil.
Şaka bu, bu arada <laughs> tabii ki.
Şaka tabii ki, buna bir şey demiyorum da iki takım da e, normal handikap yapar. E, Akzo handikap yapar.
Bu çok iddialı oldu. Hani norma ben de katılabilirim sana. Evet ama hani ben Çamlı'yı çok beğenmesem de Akzo'nun handikap yapabileceğine inanmıyorum aslında.
İlk yarı bir maç bir olur desem inanır mısın?
İlk yarıdan biter.
İlk yarıdan ya şimdi bir sıfır oluyor ilk yarı, biter diye bir şey denmez orada.
Ha. Ya tabii ki de hayır. Hani şöyle bir şey söyledim zannettim. dört sıfır ilk yarı Akzo önde kapatır gibi bir şey anladım.
Ya hayır, hayır, o kadar değil, o kadar değil. Yani maç skoru vereyim mi?
Ver hocam.
üç bir.
üç bir.
Yazar mısın oraya üç bir maç skoru?
üç bir. Bu çok hani kaçış skorudur aslında biliyorsun değil mi hocam? üç bir hani. O gol atar, o da bir tane gol atar zaten gibi düşünüyorsan.
E tamam, değiştir dört bir yap.
<laughs> dört bir.
dört bir yap.
Böyle gidersek arttıracağız mı hocam da?
Hayır attırma, dört bir.
<laughs> üç bir veya dört bir diyorsun.
Sana karşı diyorum. üç bir dört bir.
İddialı handikap oluyor zaten bu dediğine göre.
Handikap handikap olur. Ee, Çamlı yani Akzo Çamlı'dan bu sene daha iyi. Vallahi daha iyi.
Bakalım önümüzdeki hafta göreceğiz hocam. Yani.
E bu, bu şekilde final de ortaya çıktı.
Evet, e, dediğine göre Norm Akzo finali oynanır.
Ha bu arada bir şey söyleyeceğim Fırat'cığım.
Evet, buyur hocam.
Sende bir bağlantısı olmayabilir belki de ben geçen hafta final söyledim. Finali kesmişler. Yani bu böyle yine bu programda da kesilecekse ben çıkmam bu programa yani.
Ona ben... Doğru diyorsun. Ona ben de gelecektim. Ben de izledim.
Yani bu, ben böyle bir şey görmedim. Yani İstanbul Nalbant'ın parmağım var bu işte.
Aynen, ben de izledikten sonra
Cem Durul'un parmağı vardır muhtemelen.
öyle ta öyle tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum.
Yani finali verdik.
Arıyoruz, hala arıyoruz Cem Durul'u, hala açmıyor.
Yani böyle lütfen bu programda aynı şeyler olmasın.
E, ben yani hocam şöyle bir durum var.
Rejiyi uyarıyor mu yani?
Ben de çok rahatsız oldum bu durumdan. Yani.
Ama Fırat'cığım biz burada yorum yapıyoruz, maçları değerlendiriyoruz, dil döküyoruz. Ben programı izliyorum bakalım nasıl olmuş falan diye bir bakıyorum dıt bir şey girmiş oraya.
Evet.
E bu ne ya diyorum böyle? Böyle bir şey var mı ya?
Bir de gidip saçma sapan bir şey sokmuşlar yani. Eski T R T'den kalma şey sokmuşlar.
Ha, re- reji nerede? Bu rejideki görevli arkadaşlar herhalde doksanlardan falan kalma herhalde. O mu kaldı artık yani?
Galiba.
Onu da kınıyorum.
Ben Nalbant, Nalbant'ın parmağı var diye düşünüyorum.
Büyük yani Nalbant ne Cem Durul ikisinden biri, başka da kimse yapmaz zaten böyle bir şey.
Ya benden kaynaklı değil hocam. Özür dilerim.
Yok sana bir şey demiyorum zaten ya.
Ben yine de program adına özür dileyim senden. Hani senin bir yere gitmeni istemeyiz.
Ama bir daha böyle bir şey olursa çıkmam.
Yorumları kesin haklısın. Ben de tepkimi koyarım, beraber çıkarız.
Yarı finalde yalnız yaparsın programı. Ama sen de bensiz yapmasın programı zaten.
Evet, tabii ki hocam.
elli bir olmaz o zaman.
Her zaman hocam. Evet, final belli oldu dedik. Senin tahminlerine göre Akzo Norm finali oynanır. Ne olur?
Kim? Ay onu söylemem. Onu söylemem.
Akzo Norm kazanır, bir, bir şey söylemiyorsun bunun için.
Onu söyleme. Ne söyleyeyim biliyor musun?
Geçen hafta geçen hafta söyledin zaten bir şeyler.
Akzo Norm maçının oranlarını söyleyeyim mi? Yüzdelik oran. Final oynarlarsa yüzdelik oran.
Söyle hocam hadi.
yüz elli elli. Politik oldu ama yüz elli elli şimdi ne diyeyim yani şimdi kimi kenara koyayım ki?
Çok politik ama.
Bir yerde Bayern Münih var, bir yerde Borussia Dortmund, hayır Borussia Dortmund demeyelim.
Borussia Dortmund.
Barcelona, Bayern Münih.
Çok güzel maç olur. Çok güzel maç olur hocam. Bakalım yaşayıp göreceğiz, senin tahminlerin ortaya çıkacak mı?
Hayır ama şöyle de olabilir. Şimdi ben handikap dedim ya iki maçı da. Tersi de tut ki Lisi Çamlı finali olabilir. Yani olabilir, ben şimdi bu tahmin sonuçta benim yani.
Olabilir evet. Tabii ki olabilir. Senin kendi fikrin bu, senin tahminin.
Yani illa ki Ahtapot Pol bile yanıldığı zamanda. Yani ben de yanılabilirim.
Aynen öyle. Doğru diyorsun. Ya bu söylediğimiz şeyler zaten kesin ve net şeyler değil yani. Herkes anlıyordur zaten bunu da. Tahminlerim, tahminlerimizi yapıyoruz burada.
Yani bu tahminlerden biz iyiyiz, e, zaten kazandık diye düşünen zaten kaybeder. Zaten handikap, handikap olarak yenilen takım da hırslanır.
Genelde de öyle olmuştur zaten.
Yani ama Esbaş bugün onu e, şey yapamadı.
Evet.
Bikini giyeceğiz dedik. Hırslanması lazım normalde değil mi? Benim takıma bikini giyecekti de ben elli dakika deli gibi koşarım sahada. Ne yapar ne ederim, o maçı alırım, o bikini giydiririm.
Doğru diyorsun.
Ama giydiremediler.
İyi önemli.
Bir kere dedim, bir daha demem bunu.
<laughs> Zaten bir daha o risk alınmaz hocam.
E bitti. Şans, şanslarını kaybettiler.
<laughs> Doğru diyorsun. Hocam çok teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim, her zaman.
Programın sonuna geldik yine.
Yine güzel bir program oldu, keyifliydi.
Ee, önümüzdeki hafta yarı final maçlarından sonra burada olacağız zaten.
Yarı finali değerlendirelim.
Ee, tekrar hatırlatmak gerekirse yarı finale e, Lise Aerospace, Çamlı Pınar Balık, Akzo Nobel ve Norm Civata çıktı. Önümüzdeki hafta beş buçukla yedi buçuk arasında bu maçlar oynanacak.
Evet.
Ee, yine aynı yerde aynı zamanda biz de sonrasında yeniden burada olacağız. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi akşamlar.